Yani insanı konuşurken yani o insanın duygularıyla anlatmak bence çok şey tanımlayan bir şey olmuyor. Ya da bu zamana kadar yaşadığımız o tarihselliği sağlıklı bir şekilde görmemizi sağlamıyor. Yani ben bir Marksist olarak hani bir bakış açım var ve bu tarihsellikle baktığımız zaman sadece tek tek bireyler üzerinden ilerleyen bir süreç olmadı bu zamana kadar. Yani bütün insanlarda bir duygular vardır, bencillik vardır falan, böyle ilerlemedi ki tarih. Yani insanların değişimi tabii ki bütün hani o dönemki siyasi iktidarın nasıl bir insan yaratmak istemesiyle ilgili bir şey. Dolayısıyla ilk önce yapılacak şey bir siyasi devrimdir. Sonrasında yapılacak şey toplumsal devrimdir. Ya benim bakış açım budur. Onun için iktidarın değişmesiyle ancak bir toplumu istediğimiz insanlarla oluşturabiliriz, yeni bir insan oluşturabiliriz. Yani tek tek bireylerin daha fazla kitap okuması ya da kendini geliştirmesi işte bizim için şu anda kapitalizmde biraz nefes almamızı sağlıyor. Ama çözüm bu olmadı. Tarih bize bunu göstermedi aslında. Çözüm bir iktidar değişimi ve sonrasındaki toplumsal değişimle bize her defasında gösterdi. Yani çünkü kurulan iktidarlar kendi eğitimlerini yaparlar, kendi ekonomilerini yaparlar. Şimdi biz bu eğitim sistemin ideolojik olmadığını mı söyleyeceğiz? Kesinlikle ideolojik. Yani bizi istedikleri şekilde bir insan oluşturmak için öyle donatıyorlar. Dolayısıyla insanların kendilerini eğitmekten daha ziyade siyasi iktidar nasıl bir insan oluşturmasıyla bu yani çözülecek bir mesele olduğunu düşünüyorum. Bunu bu kadar söyleyip şey söyleyeyim. Yani kitapla ilgili unuttuğumuz bir kesim olduğunu düşünüyorum. O benim dikkatimi çekmişti. Şimdi arabanın içerisinde toplumun belirli kesimlerinden insanlar var. Bir örnek gibi. Bir de şey var. Dini temsil eden rahibeler vardı. Rahibelerin o arabanın içerisinde burjuvazinin rahibeleri kullanması bence çok dikkat çekiciydi benim açımdan. Yani orada rahibeler çok fazla düşüncelerin olduğunu, işte kendilerine dair bir şeylerden değil de burjuvazinin yönlendirmesiyle kadını ikna etmeye çalıştılar. Orada da aslında dinin nasıl bir araç olduğunu bence yazar çok iyi göstermiş yazar. Dinin burjuvazi tarafından nasıl kullanıldığını ve nasıl bir araç olarak kullanıldığını göstermiş. Orada hani dini temsil eden rahibeler önemli olduğunu düşünüyorum. Ben de çizgi roman üzerinden okudum kitabı. Onun için Yani düz yazıyı hep böyle bir okuyasım var. Acaba eksik yer mi var? Çünkü çizgi roman alışkanlığım çok yok. Dolayısıyla düz yazıyı hep okumak istedim. Öyle bir eksiklik hissettim. Ama sizden dinlediğim kadarıyla çok büyük eksiklik yani kendimce kafamda kurduğumda yok. Onun için çizgi romanda kimi şeyler de belki yanlış çevirimi olur. Çünkü Burcu'nun bahsettiği o şarap tüccarını çizgi romanda şey olarak gösteriyorlar. Birinci sınıf işçi olarak gösteriyorlar. Birinci sınıf işçi olduğu için belki Burcu işçi olarak şey yaptı ama adam gerçekten işte patronundan o şarap yerini satın almış. Sonrasında bir tüccar haline dönüşmüş. Asla işçi diyemeyeceğimiz bir insan. Ama kitapta böyle bir bölüm var. Bilmiyorum, belki çeviriden yanlış olmuş olabilir. Çizgi romanda bir de çizgilerden, o grafiklerden bahsetmek istiyorum. Grafiker bilinen bir adammış. Ben de sonrasında baktım. Ve yalın çok güzel şeyler var. Yani hani çizimleri güzeldi. Okuması da keyifliydi. Ama alışkanlıklarımızdan olmadığı için benim açımdan şey oldum. Her zaman bir düz yazıya özlemle okumuş oldum. Onun dışında ahlak konusuna da bir değinmek istiyorum. Şimdi bu ahlak meselesi, arabanın içinde fahişe olan kadın ahlaklı, burjuvazi, hangisi ahlaklı meselesini kesinlikle bir soru işareti olarak hani okuyorsunuz öyküde. Yani burjuvazi, oradaki burjuvalar daha mı ahlaklıydı fahişeden? Yani kesinlikle değil. Hatta ahlaksız olan taraf burjuvaların kendisiydi. Bu biraz bugün işte gündemde olan şeye, bu mafya devlet ilişkisine biraz benim hani o tarafa doğru düşünmemiz neden oldu. Çünkü mesela artık hani daha somut konuşursam Sedat Peker namuslu, işte devlet diğerleri namussuz gibi böyle ya da ahlaklı ahlaksız gibi bu tür tanımlamalar yaparken aslında ahlakı ya da ahlaksızlığı ne kadar sığ ve yanlış yerde tanımladığımızı görmüyor muyuz bu süreçte? Yani kime göre, neye göre ahlaklı diyeceğiz? Yani Sedat Peker ahlaksız bir insan olduğunu insanlar çekinerek, yani çekinerek söylemiyorlar artık, çekiniyorlar. Neden? Çünkü devletin kimi ahlaksızlıklarını ortaya çıkar. Hayır, yani çok net bu ahlaksızlar bu zamana kadar devleti yönettiler. Ahlaklılar, ahlak bunlardan sorulacak değil, namus bunlardan sorulacak değil. Dolayısıyla o fahişe burjuvazi tarafından ahlaksız olarak görülse de öyle tavır alınsa da aslında vatanseverliği, yurtseverliği kimin öykü içerisinde kimin nasıl gösterdiğini bence çok iyi gösterdi diye düşünüyorum. Dolayısıyla ahlak konusu kapitalizmde kesinlikle işte sömüren ve sömürülen üzerinden bence ahlak tanımı yapılmalı. Bu ahlaksızlar yıllarca ülkemizi sömürdüler. Şu anda nasıl bir çatışma içerisinde olduklarının hiçbir önemi yok. Ama ahlak insanların bu yanlışa düşmemesi gerektiğini düşünüyorum bir taraftan da. Yani bunu okurken bu gündeme de öyle yorumlayasım geldi. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkürler katkın için. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Senin dediğin şeyi iyi ki hatırlattın bize. Rahibelerin yani dinin de ikiyüzlülüğünü çok güzel gösteriyor. Hani en sonunda yiyeceği paylaşmamaları. Ben mesela kimse vermeyecek ama iki rahibenin en azından biraz yiyecek vereceğini düşündüm orada. Ama vermediler, yediler. Sonra tesbihlerini alıp ibadetlerini yaptılar. Doğu'nun çok şey hani bir atasözü vardır ya geleneksel dinin paranın ve imanın kimde olduğu bilinmez hesabı gibi. Ben de katılıyorum. <laughs> Ahlaki ya da iyi davranışın kime göre, neye göre ahlaklı? O fahişedeki yurtseverlik oradaki hiçbir burjuvada yoktu. O fahişedeki iyi niyet, iyilik, ne iş yaparsa yapsın, yaptığı işe göre insanı bir klişeye oturtturmak çok yanlıştı. Belki de onu da göstermek istemiştir yazar. Teşekkür ediyorum katkın için Fatma.